Bursa Basketbol Ligi ana sponsorları İdenova Gayrimenkul, Proje İlke Mühendislik, Nilüfer Belediyesi katkılarıyla.
Sporg.co. Anı biriktir.
Pota Basketbol Ligi devam ediyor. Oynanan maçımız Techel ve E&E Oradea arasındaydı. Maalesef bugün mağlup geldiniz. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok hazırlanmadan başladık maça. Fiziksel olarak da rakipten biraz geri kaldık. İçeride özellikle. İyi bir günümüz değildi. Maçın sonunda dengeli sağlamaya çok yaklaştık. Fark azalmıştı ama şutlarımız girmeyince ilk maçımızda mağlup olduk. Daha iyi günümüz olsaydı daha farklı bir sonuç alabilecek bir maçtı. Kaybettik ama bundan sonraki maç için daha motive olduk açıkçası. Umarım daha başarılı sonuçlar alırız.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Bursa Basketbol Ligi ana sponsorları İdenova Gayrimenkul, Proje İlke Mühendislik, Nilüfer Belediyesi katkılarıyla.
Sporg.co. Anı biriktir.